Hepimiz güneşli, pırıl pırıl bir havada ormana koşmak ve ciğerlerimizi tertemiz havayla doldurmak isteriz, değil mi? Ama ya öyle değilse, ya ağaçlar atmosfere zehirli bir gaz salıyorlarsa ve hatta bu gaz kanserojense? Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Sizler de konuşulmasını istediğiniz konuları ya da konuştuğum konular hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız daha interaktif, daha faydalı bir etkileşim içerisinde bulunmuş oluyoruz diyerek hemen konuya giriyorum. Uçucu organik bileşikler çağımızın en önemli sorunlarından bir tanesi. Deterjanlarda, deodorantlarda, parfümlerde, kullandığımız tüm kimyasallarda bol miktarda uçucu organik bileşik olma ihtimali bile birçoğumuzu deli etmeye yetiyor. Çünkü bunun önemli bir kirletici unsur olduğunun çok farkındayız. Bir asansöre bindiğimizde bize çok ağır gelen parfüm kokusu, bir otel odasına girdiğimizde yüzümüze çarpan deterjan kokusu her ne kadar temizlik ve ferahlık hissi verseler de aynı zamanda zaman zaman oldukça rahatsız edici de olabiliyorlar ve bu etki büyük ölçüde uçucu organik bileşiklere mal ediliyor. Elbette uçucu organik bileşikler çok geniş bir spektrumu ifade ediyor. Bu nedenle her uçucu organik bileşiğin aynı olduğunu söyleyemeyiz. Bununla birlikte havayı kirletici etkilerine dair de yapılmış tonlarca çalışma var, bilimsel araştırma var. Dolayısıyla uçucu organik bileşikler konusunda dikkatli olmak olması gereken bir refleks aslında. Peki konunun ağaçlarla ilgisini, havayı temizlediğini düşündüğümüz, bize oksijen verdiğine inandığımız, kısaca çok uzun zamandır dünyada var olan ve olabilecek en doğal varlıklar olan ağaçlar niçin bir uçucu organik bileşik salgılama gereği duyuyorlar ve bunun bizim için bir zararı var mı? Gerçekten de ağaçlar izopren adı verilen ve C5H8 formülüne sahip olan bir uçucu organik bileşik salgılıyorlar ve bu uçucu organik bileşik kanserojen olduğu yapılan bilimsel çalışmalarla ispatlanmış bir uçucu organik bileşik. Bununla birlikte bu kanserojen etkinin sadece deney hayvanları üzerinde yapılan araştırmalarda pozitif sonuç verdiğini, insanlarla ilgili ise olabildiğince geniş spektrumda bir veriye sahip olmadığımızdan sadece şüpheli bulunduğunu söylemekte fayda var. Yani bilimsel olarak kanıtlanmış olan şey izoprenin fareler ve sıçanlar üzerinde kanserojen etkiye sahip olduğu. İnsanlar üzerinde yapılmış bir çalışma olmadığı için de oraya bir soru işareti bırakıldı ama riskinin yüksek olduğu yönünde. Yapılan araştırmalar bitkilerin özellikle sıcak havalarda ve soğuk bölgelere karşın sıcak bölgelerde daha fazla izopren salgıladığını gösteriyor. Sıcak havayla izopren salımı arasındaki bu ilişkinin temel nedeni kesinleştirilmiş değil. Ancak bunun sıcak havayla artan bir korelasyonda olması izopren salımının bitkilerin sıcakla mücadele etme ve fotosentezin verimini arttırma reaksiyonu olduğunu düşündürtüyor. Yani bitkiler sıcak havadan bunu aldıklarında izopren salgılayarak, izopren atmosfere salarak Biraz bu sıcağın etkisinden kurtulmak ve fotosentezin verimini artırmak istiyorlar diye tahmin ediliyor. Peki hangi türler, hangi cinsler daha çok izopren salgıladığı bilinen cinsler? Mesela tüm quercuslar yani meşeler, kavaklar, ökaliptuslar, çınar ağaçları, bunlar izopren salgısının yüksek olduğu bilinen cinsler. Yani hangi Osmanlı kasabasına giderseniz gidin hemen köy meydanında, çeşmenin başında, caminin yanında gördüğünüz platanus yani çınar ağaçları aslında en çok izopren salgılayan, en çok bu kanserojen uçucu organik bileşik salgılayan ağaçlardan biri. Ortalama değerler her zaman için yanıltıcı olabilir. Bununla birlikte biraz böyle matematiği zorlayıp olayın anlaşılmasını sağlamak adına ortalama bir değer baktığımızda bir ağacın günde 5 ila 10 gram izopren saldığını, dünyada ise bu miktarın yılda 600 milyon ton olduğunu söyleyebiliriz. Yani ağaçlar dünya atmosferine yılda ortalama olarak 600 milyon ton izopren, yani bu kanserojen olduğu fareler üzerinde kanıtlanmış, insanlar için de şüpheli bulunan uçucu organik bileşiği salıyorlar. Peki Amerika Birleşik Devletleri Çevre Koruma Ajansı ve Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı'nın olası kanserojen olarak ortaya koydukları izopren aslında insan sağlığı üzerinde nasıl bir etkiye sahip? Hayvan deneyleri izoprenin özellikle karaciğer ve akciğer tümörlerine sebep olduğunu ve öldürücü olduğunu ortaya koyuyor. Ancak burada temel sorun şu. Yapılan deneylerde hayvanlar için öldürücü olduğu ispatlanan izopren miktarı kadar tuz ve şeker de o hayvanlar için öldürücü. Yani burada olay aslında izoprenin kanserojen olmasından çok izoprene maruz kalma süresi, biçimi ve izoprenin miktarı. Dolayısıyla evet, ağaçlar izopren salıyorlar ama bu bizim için böyle tehlike çanları çalmaya başlayıp gördüğümüz ağaçtan kaçmaya gerektirecek kadar bir şey mi? Hayır. Ancak burada da önemli bir konu var doğrusu. İzoprenle ilgili en temel sorunumuz aslında atmosferde azot ve oksijenli bileşiklerin var olması. Çünkü izopren azotlu bu bileşiklerle tepkimeye girerek ozon oluşturma eğiliminde olan bir uçucu organik bileşik. Şimdi diyeceksiniz ki ozon ne güzel, bizi güneşten koruyor, ozon tedavisi diye bir şey var. Faydalı bir şey. Atmosferde ozon olsa kötü mü olur? Valla gerçekten çok kötü olur. Ozon gökyüzünde ne kadar iyiyse yeryüzünde o kadar kötü olan bir madde. Çünkü sağlık üzerinde kanıtlanmış birçok olumsuz etkisi var. Nedir bu rahatsızlıklar? Solunum yolu, astım hastalıkları, kalp hastalıkları, ciğer rahatsızlıkları, akciğer ve karaciğer rahatsızlıkları. Bunun yanında teşhisi zor olan kronik bazı kalp, damar ve solunum yolu hastalıklarının sebebi olduğuna dair araştırmalar da var. Bunun yanında sağlık yanında günlük hayatı zorlaştıran bir şey ozon. Görüş mesafesini çok son derece azaltıyor, uçuş güvenliğini etkiliyor. Dolayısıyla ozonun bilimsel olarak yapılan çalışmalarda yerdeki ozonun çok zararlı bir yapı olduğu ortaya konulmuş durumda. Buradaki temel konu şu. İzopren Azotlu bileşiklerle buluştuğunda ozonu oluşturuyor ya. Aslında dünyanın bu zamana kadar hazırlıklı olmadığı konu atmosferdeki azotlu bileşiklerin varlığı ve miktarı. Çünkü biz özellikle dizel yakıtlı araçlarla atmosfere son derece yoğun miktarda azotlu bileşik veriyoruz. Ve bu bileşiklerin varlığı izoprenle birleştiğinde işte bu kez asıl tehlike çanları çalmaya başlıyor. Yani siz ormanda gördüğünüz, kırsal alanda gördüğünüz bu güzelim ağaçlarla bir sorun yaşamanız için herhangi bir sebebe sahip değilsiniz aslında. Çünkü dünya var olduğundan beri, dünya var olduğundan beri demeyelim, dünya var olduktan belli bir süre sonra bitkiler ortaya çıkmış ama bu süre içerisinde zaten bitki, atmosfer, izopren ilişkisi hep bir denge içinde yürümüş. Ancak biz endüstrileşmeyle birlikte özellikle son 200 senede bu dengeye somut bir müdahalede bulunduğumuzda ve atmosfere bol miktarda azotlu bileşik verdiğimizde izopren bu kez bu bileşiklerle ozon yapma eğilimine giriyor ve insan sağlığına etkisi burada başlıyor. Daha önce de bahsettiğim gibi izopren salımı özellikle sıcak zamanlarda artıyor. Bitkiler sıcakla, kurakla mücadele etme yöntemi olarak izopren salımını kullanıyorlar. Dizel yakıtlar da sıcak havalarda özellikle klima kullanımıyla ve insanların sıcak yaz günlerinde daha çok yer değiştirmeleri nedeniyle atmosfere daha çok azotlu bileşik veriyor. Dolayısıyla özellikle bu yaz aylarında biriken izopren ve azotlu bileşiklerin varlığı biraz böyle saatli bomba etkisi yaratabilir doğrusu. Bu konuda yapılması gereken şey aslında izopren salımı yapıyor diye ağaçlardan kaçmak değil. Çünkü onlar bunu zaten binlerce yıldır yapıyor. Ancak atmosfere azotlu bileşik, endüstri kaynaklı azotlu bileşikler verme oranımızı ciddi biçimde düşürmeliyiz. Bunun için alınacak önlemler neler olur? Dizel araçların varlığının sayısının azaltılması, teknolojik bazı önlemlerle dizel araçların daha masum hale getirilmesi ya da şimdi elektrikli araç diyeceğim. <laughs> Buradan elektrikli araç firmalarına sesleniyorum. Yani eğer sponsorluk desteği verirseniz ortalık karışacak. O yüzden hani ama şunu söylemekte fayda var. Dizel araçlar atmosfere bol miktarda azot salıyorlar ve bu izoprenle birleştiğinde insan sağlığı için son derece tehlikeli olabilecek yeryüzü ozonu oluşturma riski taşıdığından son derece dikkat edilmesi gereken önemli bir konu bu aslında. Tabii burada şöyle bir bilimsel özeleştiri yapmakta fayda var. Bilim şöyle bir alandır. Size sorduğunuz sorunun cevabını verir ve genellikle de sizle sizin istediğiniz dilde konuşur. Yani burada bilime ağaçlar kanserojen madde salarlar mı, atmosfere kanserojen madde verirler mi diye sorarsanız bilimse evet cevabı verir. Ancak bilim insanlığı bu sorunun yanına yeni sorular ekleyerek olaya geniş spektrumda bakmayı gerektirir. Bunu özellikle deprem tartışmalarında çok görürsünüz.
Televizyonlara çıkan farklı bilim insanları aynı konu üzerinde çok farklı şeyler söyleyebilirler. Birisi bir fay hattının hiç deprem üretme riskinin olmadığını söylerken ötekisi çok büyük bir deprem oluşturma riskinin yüksek olduğunu da söyleyebilir. Ve bunların ikisi de doğru olabilir. Çünkü dar spektrumda sorduğunuz soruya cevap verir bilim. Aslında olması gereken şey sizin bilime her soruyu sormanız, onun karşılığında aldığınız cevapları bilimsel olarak yorumlamanızdır. İşte iyi bilim insanı da aslında burada devreye giriyor. Çünkü bilimde soru sormak ve cevap almak nispeten kolay. Ancak doğru soruları sormak ve doğru sorulara aldığınız cevapları bir spektrumda, bilgi birikiminizle ve geçmişte yapılan çalışmalarla harmanlayarak yorumlamak ve bunun da bilimsel olmasını sağlamak zor bilim insanlığıdır doğrusu. O yüzden bilim insanları bir şey söylediğinde de yani bunun yine bilim çerçevesinde değerlendirilmesi gereken bir ham veri olabileceğini gözden kaçırmayın lütfen. Çünkü popülarite çok cazip bir şey ve insanlar yalan söylemediklerini düşünerek çok dar doğrular söyleyerek bunu elde etmeye uğraşabilirler. Bu yüzden bilim insanlarının kıymetini bilin elbette. Ancak bilim insanlarının çok geniş spektrumda geniş sorular sorması gerektiğini de bilmekte fayda var doğrusu. Şunu demek istiyorum. Siz bir bilim insanı olarak ağaçlarla ilgili onlarca kötü soru sorup kötü cevaplar alabilirsiniz. Mesela ben desem ki ağaçların kökü zararlı mıdır? Kesinlikle zararlıdır. Yerdeki kanalları yok eder, kabloları patlatır, asfaltı parçalar. Ya böyle meyve. Yani ben size dünyada binlerce ağacın meyvesine basıp düşüp ayağını kıran insan gösterebilirim. Bunlar çok kolay veriler, çok kolay elde edebilecek veriler. Ya da mesela benim annemle babamın oturduğu apartmandaki insanların en büyük dertleri önlerinde dikilmiş olan bir sekoya dendron ağacının manzaralarını kapatması. Yani şimdi bir anket yapsak desek ki ağaçların manzaraya zarar verme ihtimali var mıdır? İnanılmaz derecede yüksek oy çıkabilir. Çünkü manzara dediğiniz şey bence ağaçla birlikte gözüken şeyken birçok insan için ağacın arkasındaki şey olabilir. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Ağaçlar izopren salgılıyorlar diye ağaçlar kanserojendir denemez, denmemelidir. Çünkü zaten kendi içinde bir düzeni var o sistemin ve onu döndürüyor. Ama temel sorun şu. Ağaçlar bizim endüstriyel amaçlarla kentlerde oluşturduğumuz azotlu bileşiklerle bir araya gelen izopren salgılarlar ve burada oluşacak olan yer düzlemindeki ozon insanlar için ciddi sağlık sorunlarına sebep olur. Sonuç olarak izopren bizi hasta edebilir mi? Evet, edebilir. Ancak şunu unutmayın. NASA verilerine göre bir insanın yolda yürürken başına göktaşı düşmesi sonucu ölme ihtimali 75 milyonda bir. Dolayısıyla böyle bir ihtimal var. Yani eğer başıma göktaşı düşer diye bir kask takarak yürüyorsanız yolda izoprenden dolayı ağaçlardan da uzak durabilirsiniz. Çok mantıklı olur o zaman. Yine yapılan araştırmalar başa düşen Hindistan cevizi nedeniyle ölme ihtimalini 2,5 milyonda bir olarak gösteriyor. Bakın çok daha yüksek bir oran.
Yani siz tropik bir bölgeye gittiğinizde yine böyle başınızda kaskla geziyorsanız Hindistan cevizi düşüp de ölmeyeyim diye ağaçlardan uzak durabilirsiniz. Bu da çok mantıklı bir oran. Çünkü izoprenden hasta olma ihtimali çok daha düşük aslında. Yine böyle biraz zorlayarak, sayılarla oynayarak yapılan bir hesaplama sonrasında izoprenden dolayı hasta olup ölme ihtimali 37 trilyonda bir gibi bir rakam bulunmuş. Öyle bir veri var. 37 trilyonda bir demek aynı anda hem bir köpek balığı saldırısına uğramak hem de bir yıldırımın size düşmesi demek. Yani denizde yüzüyorsunuz. O sırada size bir köpek balığı saldırıyor ve aynı anda bir yıldırım düşüyor. İşte bu izoprenden dolayı hasta olup ölme ihtimalinizle eşdeğer bir ihtimal aşağı yukarı. Kısaca konu şu. Evet, ağaçlar kanserojen bir uçucu organik bileşik salarlar. Üstelik bunu yaz aylarında ve sıcak bölgelerde çok daha fazla yaparlar. Üstelik bunu ormanlarda çok daha fazla yaparlar. Üstelik bunu meşe gibi ağaçlar çok daha yoğun yaparlar. Ancak burada izoprenden kaynaklanan bir rahatsızlık yaşama ihtimalimiz son derece düşük. Çünkü izoprene maruz kalma süremiz, maruz kaldığımız izoprenin miktarı gibi konular gerçekten çok insan lehine. Ancak özellikle dizel yakıtlar olmak üzere birçok nedenle atmosfere saldığımız azot ve oksijenli bileşikler izoprenle bir araya geldiklerinde yer düzlemi, ozonu gibi son derece tehlikeli ve zararlı bir yapı oluştururlar. İşte bundan kaçınmak için ne yapıyoruz? Atmosfere azotlu bileşik vermemeye çalışıyoruz. Bunun için de özellikle dizel yakıtlardan hızla vazgeçmek lazım. Elektrikli araçlar gerçekten bu konuda önümüzü açabilir. Kısaca izoprenle ilgili olay bu. Umuyorum aydınlatıcı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.